Merhaba sevgili dinleyiciler, Biyocast'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle tıp dünyasının zorlayıcı alanlarından birini keşfedeceğiz. Spinal masküler atrofi, S M A hastalığının moleküler temelleri. S M A'nın kökeninde tek bir genin küçük bir hatası, vücudun en temel işlevlerinden biri olan kas hareketlerinin yok olmasına nasıl yol açar? Genetik mutasyonlar nasıl olup da kaslarda zayıflamaya ve motor fonksiyon kaybına neden olur? İşte tüm bu sorulara yanıt arayacağız. S M A'nın biyolojisi öncelikli olarak S M N bir genine dayanır. Bu gen, motor nöronların sağlıklı çalışması için gerekli olan S M N proteinini üretir. S M N proteini özellikle motor nöronlarda R N A işlenmesi, hücre içi taşıma ve sinir kas bağlantısının korunması gibi görevlerde kritik bir role sahip. Ancak S M N bir genindeki mutasyonlar bu proteinin üretilmesini büyük ölçüde engeller. S M N bir geninin eksikliği karşısında vücudun sahip olduğu bir yedek gen devreye girer. S M N iki. Ancak S M N iki görevini tam olarak yerine getiremez. Çünkü bu genin R N A işlenmesinde egzon yedi adlı bölge genellikle çıkarılır. Bu eksiklik üretilen S M N proteinin tam işlevli olmamasına neden olur. S M A hastalarında S M N iki geninin kaç kopyası olduğu hastalığın şiddetini doğrudan etkiler. Ne kadar fazla S M N iki kopyası varsa o kadar fazla işlevsel protein üretilir ve hastalığın seyri daha hafif olur. S M A doğrudan omurilikteki motor nöronları etkiler. Peki motor nöronlar bu süreçte neden hayatta kalmaz? Bunun yanıtı S M N proteininin hücresel işlevlerinde saklıdır. S M N proteini sinir hücrelerinin büyümesi ve kaslarla iletişim kurmasını sağlayan aksiyon potansiyellerinin düzenlenmesi gibi kritik görevler üstlenir. Eksik S M N proteini olduğunda sinir hücreleri kaslara doğru uzantılar geliştiremez. Kaslara sinyal iletimi bozulur. Bu da kasların kullanılmaması nedeniyle zayıflamasına yol açar. Hücre içi taşıma aksar ve nöronlar protein ve R N A gibi yaşamsal maddeleri uzak bölgelere ulaştıramaz. Bu durum nöronal dejenerasyonu hızlandırır. Motor nöronlar işlevini yitirince kaslar da yeterli uyarı alamaz ve atrofik bir sürece girer. Bu yüzden S M A motor nöron hastalığı olarak bilinir.
S M A, semptomların şiddetine göre beş ana tipte sınıflandırılıyor. Tip sıfır, doğum öncesi teşhis edilen ve hayati fonksiyonlarda ciddi bozukluklarla doğan bebeklerde görülür. Yaşama süresi çok sınırlıdır. Tip bir, doğumdan sonraki ilk altı ay içinde ortaya çıkar. Bebekler başlarını kaldırma ve desteksiz oturma gibi motor becerileri geliştiremez. Tip iki, çocukluk çağının erken döneminde altı on sekiz ay arasında görülür. Bu çocuklar oturabilir ancak yürüyemezler ve zamanla motor becerilerde gerileme yaşarlar. Tip üç, daha geç yaşlarda ortaya çıkar ve hafif kas güçsüzlüğü ile seyredebilir. Bazı bireyler uzun süre desteksiz yürüyebilir. Tip dört, erişkin yaşta başlar ve genellikle hafif seyirli kas güçsüzlüğüne neden olur. Hayat beklentisi üzerinde büyük bir etkisi yoktur. S M A tiplerine baktıktan sonra R N A işlenmesinde S M N'in rolüne odaklanalım. S M N proteininin biyolojik fonksiyonlarından biri hücrelerin yaşam döngüsünde kritik öneme sahip olan R N A işleme sürecidir. Spinal motor nöronlar gibi uzun sinir hücreleri R N A'nın doğru işlenmesine özellikle bağımlıdır. S M N proteini S N R N P adı verilen protein komplekslerinin oluşumunda yer alır. Bu kompleksler hücre içinde pre-m R N A'nın olgunlaşmış R N A'ya dönüşümünü sağlar. Eksik S M N bu süreçte bozulmalara neden olarak motor nöronların hayatta kalmasını zorlaştırır. S M A'da motor nöronların kaybı doğrudan sinir kas kavşağının bozulmasına yol açar. Bu kavşaklar sinirlerin kasları uyarmasını sağlayan kritik bağlantı noktalarıdır. S M A hastalarında asetilkolin salınımı azalır. Bu da kas kasılmalarının gücünü düşürür. Kavşakların yapısal bütünlüğü bozulur ve sinirlerin kaslara bağlandığı bölgelerde dejenerasyon başlar. Zamanla kaslar kullanılmadığı için küçülür ve güçsüzleşir. Bu sürecin sonunda bireyler giderek daha az hareket eder hale gelir ve temel motor becerilerini kaybeder. S M A'nın biyolojisine dair yeni bulgular hastalığın yalnızca motor nöronları değil, aynı zamanda mitokondriyi de etkilediğini göstermektedir. Mitokondriler hücrelerin enerji santralleri olarak görev yapar. S M N proteini eksik olduğunda hücrelerde oksidatif stres artar, bu da nöronların daha hızlı hasar görmesine neden olur. Enerji üretimindeki aksaklıklar kasların güçsüzleşmesini hızlandırır. Sinir hücreleri yeterli enerji üretemedikleri için görevlerini yerine getiremez. Bu bulgular S M A'nın yalnızca bir motor nöron hastalığı değil, aynı zamanda hücresel enerji dengesiyle ilgili daha geniş kapsamlı bir bozukluk olduğunu ortaya koyuyor.
S M A, dünya genelinde yaklaşık altı bin ila on bin canlı doğumda bir görülür. Türkiye'de bu oran akraba evliliklerinin yaygın olması nedeniyle daha yüksektir. Her yıl yüz elli ila iki yüz yeni S M A vakası bildirilmektedir. Bu nedenle Türkiye'de evlilik öncesi S M A taşıyıcılık testi gibi önleyici programlar başlatıldı. Bu testler S M A taşıyıcısı olan çiftleri erken tespit ederek genetik danışmanlık sağlar. Gerekli durumlarda prenatal tanı ile erken müdahaleye imkan tanınır. Bu tür uygulamalar hastalığın önlenmesinde büyük rol oynar. S M A tedavisinde son yıllarda önemli gelişmeler yaşandı. Ancak tedavilerin maliyeti ve erişebilirliği hala büyük bir sorun. Şimdi bu mücadelede en çok dikkat çeken üç tedavi yöntemine göz atalım. Nusinersen. Omurilik sıvısına direkt olarak enjekte edilen bu ilaç S M N ikinin egzon yedi üretimini teşvik eder. Tedavi ömür boyu devam eder ve dört ayda bir doz tekrar edilmesi gerekir. Ancak ilacın yüksek maliyeti özellikle gelişmekte olan ülkelerde erişim sorunlarına yol açar. İkinci ilaç çoğunlukla bildiğimiz Zolgensma. Gen tedavisi olarak bilinen Zolgensma, S M N bir geninin sağlıklı bir kopyasını motor nöronlara taşır. Tek doz uygulanan bu tedavi dünya çapında iki milyon doları aşan maliyetiyle tartışmalara neden olmuştur. Üçüncü ilacımız ise Risdiplam. Günlük olarak ağızdan alınan bu ilaç S M N iki genini düzenleyerek vücutta daha fazla S M N proteini üretilmesini sağlar. Daha uygun maliyeti sayesinde tedaviye erişim kolaylaşmıştır. Tıp dünyası S M A için yeni tedavi yöntemleri geliştirmeye devam ediyor. CRISPR Cas dokuz gibi genom düzenleme araçları S M N genindeki hataları kalıcı olarak düzeltebilir. Ancak bu teknolojilerin henüz klinik uygulamalarda kullanımı sınırlıdır ve uzun vadeli etkileri belirsizdir. Öte yandan kök hücre tedavileri S M A tedavisinde büyük umutlar vaat ediyor. Mezenkimal kök hücreler veya amniyotik sıvı kök hücreleri bozulmuş motor nöronların onarılmasına ve kas fonksiyonlarının iyileştirilmesine yardımcı olabilir. Ancak bu tedavi yöntemlerinin güvenilirliği ve etkinliği üzerinde hala çalışmalar devam etmektedir. S M A tedavileri özellikle yüksek maliyetleri nedeniyle birçok aile için ulaşılmaz durumda. Bir çocuğun yaşam hakkı sağlık sistemlerinin sunduğu hizmetlerle doğrudan ilişkilidir. Burada devletlerin rolü büyük. İlaçlara erişimin kolaylaştırılması, hastalara sosyal destek sağlanması ve tedavi sürecinin her aşamasında ailelerin yanında olunması hayati önem taşır. Ayrıca multidisipliner bak- bakım ekipleriyle S M A hastalarının yalnızca fiziksel sağlığı değil, psikolojik ve sosyal ihtiyaçları da desteklenmelidir. Psikologlar, fizyoterapistler ve sosyal hizmet uzmanlarının işbirliği, S M A'lı bireylerin ve ailelerinin yaşam kalitesini arttırmada önemli bir rol oynuyor.
Sevgili dinleyiciler, bu bölümde S M A'nın biyolojik temellerini, genetik mutasyonların nasıl motor nöron kaybına yol açtığını ve hücresel düzeyde neler yaşandığını inceledik. S M A'nın tedavisinde atılan adımlar umut dolu bir bilimsel yolculuk sunuyor. S M A hakkında daha fazla bilinç ve farkındalık yaratmak için siz de çevrenizdeki insanları bilgilendirin. Unutmayın, bilgiyi paylaşarak güçleniriz. Biyocast'i dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bilimin ışığında yeni bölümlerde buluşmak üzere, sağlıklı kalın.